Girdik abi, battık. sekiz bine çıktık abi. sekiz binden vur kaçalım hadi. Hadi abi sekiz binden vuralım kaçalım. Neden olmasın abi? İki defa batırdın. Üçüncü de verirsin yani, vermen lazım. Burada batırırsın zaten, bitti abi iş. üç yüz yirmi kat oğlum. Sarı atıyorsun buraya. Güzelsin lan. Sarı gelir mi? Sarı gelir mi buraya? Güzel, hadi abi. Hadi abi. Gözünü seveyim dedem. Hadi canını yerim senin. Güzelsin. Güzelsin. Ah biraz daha çarpan olsaydı. O çar o kata biraz daha çarpan olsaydı. beş yüz seksen kat oldu ama neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi oğlum. Hadi oğlum. <clears throat> Ne gelir buraya? Kum saatini bir bulamadık abi bugün ya. Bugün kum saatlerini yakalayamadık daha. Abi biraz moral bozdu ama. Şöyle güzel bir, az önceki beş yüz seksen katını şimdi bulsak devasa ödeme alacağız ya. Devasa ödeme alacağız ya. Güzel. İki mor indiriyorsun, bir de çarpan indiriyorsun dedem. Bak. Çarpan indir şimdi. Moru boş ver. Hadi oğlum. Hadi oğlum yap şurayı, yap şurayı. Güzelsin. Morlar da geldi. Çarpan da geldi oğlum. Güzel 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 güzel. Bir de çarpanla atar mısın olsun. Olsun, üç yüz yetmiş altı katına yirmi bir çarpanla tertemiz yedi bin sekiz yüz lira. Kazancımız on altı bin lira oldu. Kalan spin üç, hadi oğlum. Bir tane daha yapıyorsun, şöyle coşturuyorsun bizi. Hadi dedem. Yemin ediyorum kansersin ya. Vallahi billahi kansersin sen ya. Bırak abi bırak, lanet olsun. Şuraya bak, yüzük patlasa tertemiz ödeme alacağız.
Umarım şöyle erken erken açılır, şöyle kendimize geliriz değerli arkadaşlar. Tekrardan bir iki yüz x alarak ufak kar bile elde edebiliriz. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Bu biraz da oyunun istiyor olması lazım ya. Böyle de olmaz ki. Bir de Edriko daha yaptım. Yine sıyırıyor değerli arkadaşlarım. Şuradan şunu patlatsak az durdu. <laughs> Az durdu. Geçmiştik cüf cüfa. <laughs> Geçmiştik cüf cüfa. <laughs> Haydi aşkım. Bir de Edriko daha yaptım aşkım. Sorry, sorry. Şey olmadı değerli arkadaşlar. Hiç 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 hiç. Şöyle yapalım. Döner miyiz? Soru işaretlerim var. Döner miyiz? Soru işaretlerim var değerli arkadaşlarım. Çok sıkıntılı başladık. Daha bir dakikada tuttuk. <laughs> Dalı kavradık. <laughs> Tırmanıyorum şu an. <laughs> Cüf cüf oldum. Cüf cüf. Haydi Cenabettin oğlum.
En azından bir iki yüz x. Şöyle bir ufak bir umutlandır bizi. Aynen bak, açıl. Açıl susam açıl. Karpuz ham ham yok mu? Karpuz ham ham. Hah, kumunu yedim. Güzel güzel, fena değil. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Tabağa koymayacağım yakalarsam. Kusuruma bakma zori. <laughs> Attık mı like'ları, aldık mı vaziyetleri değerli arkadaşlarım? Yanacak mı buralar? Haydi ama oğlum artık kendine gel ya. Bu neyin nazı bu? Ah, sıyırıyor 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 mu öttürecek? Zamanı geliyor, yaklaştı. <laughs> Abi the link abi. <laughs> Haydi abi. Haydi komşu. Bir de daha yaptım oradan, çok komeli var mı? Yeşil gelir mi? Yeşil şu kıyıya köşe. <laughs> Ne dedik? Yardık tot işi. Mert bebeğim işte budur ya. Komunu yiyeyim ya. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Ho, öttürdük. Ho, ho, ho. At at. <laughs> This is art komşu, korkma komşu. Ah, biraz daha devam edeyim. Muazzam oldu, muhteşem oldu. Neresi döndük değerli arkadaşlarım? Tam beş yüz küsürde.
Büyütüyorum. Bir on iki zamanı geldi. En sevdiğim alımlardan biri olan on iki zamanı geldi canılar. Büyük gireceğim. Büyük zorlayacağım. Ya büyük patlatacağım ya da büyük patlayacağım abi. Yapacak şey güzel uzatmayla başladık. on dokuz spin abi. on dokuz spinde de ödeme yaparsın be oğlum. Hadi be. Hadi be abi. Ne oluyor be abla? on dokuz tane spin. Boş dönme oğlum. Boş dönme. Hadi. Abi bomboş dönüyor ya. Bomboş dönüyor ya. Abi sen boşuna aldık abi scatter'ı. Harbi diyorum yani, boşu boşuna aldık. Güzel. Şurada ortada güzel çarpan biriktiriyoruz. Oraları ikiledik sanırım. Evet. Güzel. Hadi oyna oralara. Oralara oyna, orada çarpanı yükseltelim. Ortada illa sembol patlar canım. Hadi bakayım. Bak yıldızları birleştirmedi. Araya şey koydu. Lollipop koydu. Aşağıda var lollipop. Yukarıda var lollipop ama birleşmiyorlar. Ki birleşemeyecekler de muhtemelen, sarılarla kesti orayı. on spin'e geri döndük abi. Öyle dokuz spin uzatmadan da bir şey yapamadık. Öyle randımanlı bir çarpan da alamadık. Burası güzel. on dokuz K güzel. Güzel, patlıcanlar ilaç. Patlıcanlar ilaç. Güzel oldu. Çarpan ortada iyi. Ortada böyle güzel sembol patlamaya devam ederse yakaladık abi. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hadi babasının gülü. Hadi bakayım. Oyna, boş dönme, oyna. Bak boş dönüyor. Oraya değil, tam ortaya. Güzel. Bak bu. Bu. Mevzu bu. Güzelsin. Güzel. Ortada çarpanı bayağı yükledik. yirmi beş kasamız. Çarpanımız ortada çok iyi. Ortada güzel bir sembol. Güzel. Çarpan artıyor orada. yüz yirmi sekizi gördük. Yukarısı. Abi orta yukarı. Orta yukarı patlar. Hadi oğlum. Güzel bir sembolde tekte koyarız çocuğu. Hadi.
Güzel. Jelibon okey. otuz çarpan olması bir tık can sıktı ama sıkıntı yok. Güzel kar. otuz beş K'dayız. Hadi. Güzel. Patlıcanlar geldi. Peşine morlar gelecek. Mor jelibon aldık. Kalp alırsak oraya çok şahane olabilir. Güzel. Kalbi de aldık. Evet. Vurgun geldi. Beklediğimiz hareketi oyun sonunda yaptı. altmış iki bin T L abi. altmış iki, hadi biraz daha. Hadi biraz daha oğlum. Ya orada değil be. Yanda be. Şurada şu patlıcanları ver be. Patlıcan alamadık abi. Patlıcanı alsak koymuştuk. Tamam abi, yeterli. altmış yedi bin T L en büyük vurgunumuzu yaptık. Burada bırakıyorum arkadaşlar.
Oynuyorum. Turboyu oyuna bir an önce giriş yapabilmek için atıyorum ve girdik. Çok güzel. dört bin beş yüz liralık bir zararımız varken iki yüz liradan oyuna giriş yaptık. Üst taraftaki balıkçıları doldurmak için ekrana balıkçı gelmesini bekliyoruz. Hadi bir tane en azından balıkçı gönder. Her balıkçı şu balıkların ödemelerini alıyor arkadaşlar bu arada. Onu da söylemiş olayım. Böyle de balıkçının yanına balık gelmediği zaman bazı zamanlarda şöyle minik ara patlamalar, çatlamalar yapabiliyor. Güzel, bin sekiz yüzlü. Bakalım. İki balıkçı daha gelmez ama çok süper bir ödeme daha aldık. Bu da epic win oluyor arkadaşlar. Süperdi. Gerçekten çok güzel bir ödeme aldık. Şöyle otuza kadar da şansımı, hatta şöyle bir burada da şöyle